Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Şimdi arkadaşlar daha önce tanıtmış olduğumuz bir Golden Dream Plus var. altı programlı iki bin yirmi üç versiyonlu. Altın, güm-, altın, gümüş, boşluk, su, elmas ve bakır. Bu cihazımızın tanıtım amaçlı nasıl kullanacaksınız, nasıl şey yapacaksınız onu anlatıyoruz, anlatmak istiyoruz. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gider. altı antenlidir bu. beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Bakın çift mineral kalibrasyonlu. Bir yandan takayım, bir yandan da anlatayım. Hedef Dedektör kırk üç senelik firma, kurumsal bir firmadır. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Sabit numaramız sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Cep ve WhatsApp numaramız. P T T Kargo ile şayet alma niyetiniz olursa P T T Kargo ile gönderiyoruz. Şu gördüğünüz resmi, videoyu, Türkçe kullanma kılavuzunu görüyorsunuz. iki sene servis garantili kaşe imzalı. P T T Kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsun. Ürünü gördükten sonra parasını verip alıyorsun. N on bir mağazamızdan taksitli alma imkanınız ve alan tarama burada nokta com sitemizden de satın alma imkanınız vardır. Avrupa'daki vatandaşlarımız için de Western Union olarak para transferi yapıldıktan sonra vermiş olduğunuz adrese Türkiye'nin Turpex kargosuyla beş veya yedi gün içerisinde dünyanın her bir ucuna gönderme imkanımız mevcuttur. Bakın arkadaşlar, Hedef Dedektör kırk üç senelik firma, kurumsal. Yerimiz, yurdumuz, her, her şeyimiz belli. Bizi aramadan alan tarama satın almayın. Öyle açık konuşayım. Şimdi üç tane düğmesi var bu ürünün. On off düğmesi, program düğmesi, enter düğmesi. Kılavuzda Türkçe yazıyor. Programdan Gold'a al, Gold'a getiriyorsun, Enter'a basıyorsun. Cihaz beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Ee, suyu yirmi dört metreden bul-, yirmi metreden buluyor, defineyi de on metreden. Şu şekilde tutuyoruz. Taramasını yaptı. Test amaçlı orada altında gümüşümüz ve mineral kalibrasyonumuz var. Gene devam ediyoruz. Bakın şu şekilde gene taramasını yapıyor. Yönünü verdi. Şurada mineral taşlarımız var. Mineral taşlarımız üzerine bakın cihazı tuttum. Cihaz herhangi bir hiç stabil bir şekilde duruyor. Dönme falan söz konusu yok. Normal altın neredeyse onun yönünü verir. Yani altın bu tarafta diyor. Devam ediyoruz.
Bakın normal cihaz geçti. Yani gömüyü geçti diye antenler bizi geri atıyor. Attığı gibi de tam üzerine geldiğinde cihaz üç yüz altmış derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Bu şekilde. Daha önceki anlatımlarda da belirttiğimiz gibi antenler kapalıyken derinlik iki metre, gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. dört metre şayet hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Bu şekilde. Şimdi bir de unutmadan müşterilerimiz soruyor. Siz altını atıyorsunuz, gömmüyorsunuz. Ee, biz de diyoruz ki cihaz toprak altında oksijen yaydığı manyetik alandan buluyor. Biz sadece bu cihazın nasıl tepki veriyor, nasıl kullanacaksınız onu anlatmaya çalışıyoruz. Yani toprağa gömmüşün, açıkta bırakmışsın, hiç fark etmez. Siz yapmak, yani yap, yapacağınız olay kullanma kılavuzunu okuyacaksınız. Okuduktan sonra takıldığınız bir şey olursa sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. Alo deyin, biz buradan yönlendiririz sizi teknik servis olarak. Gene açtık. Gümüş bölümüne getirdik. Gümüş bölümünde de gümüşümüz de orada. Cihazı tuttuk. Cihaz yine aynı şekilde onun yönünü verdi. Geliyoruz sağ şeye, sola. Tam üzerine geldiğinde döner. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar cihazı kapattım. Bir de bize müşterilerimizin genel sorularından biri. Normal bu cihazda diğer tepki altına gümüşe tepki veriyor. Diğer metallere nasıl tepki veriyor? Bakın arkadaşlar boşluk konumuna geldiğimiz zaman bir şuraya bir mezar olarak düşünün veyahut da bir oda olarak düşünün. Test amaçlı söylüyorum yalnız. Bu cihaz normal boşluk konumuna aldığınız zaman şurada yürüyorsunuz. Bu cihaz böyle döner. Yürüyorsunuz, dönüyor, dönüyor, dönüyor. Cihaz belli bir şeyden sonra iki metre mesafe yürüdünüz. Cihaz durdu. Durdu demek ne demek? Burada bir boşluk var. Ama boşluk mezar mı, oda mı? Bilmiyoruz. Ne yapıyoruz? Buradan bir çizel-, çizelge yapıyoruz. Yine aynı şekilde durdu. Ne oldu? Demek ki burada bir boşluk var. Geldik, gene dönüyor, dönüyor, dönüyor. Burası bir oda. Layık mezar, mağara kapısı gibi tarz şeyler de olabilir. Yap, yapacağınız olay kazacaksınız, bakacaksınız. Hedef Dedektör kırk üç senelik firma, kurumsal firma, N on bir mağazası, alan tarama burada nokta com'dan kredi kartına taksitli. Buradan da Hedef Dedektörü bizi aradığınızda P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Tavsiyemiz yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapınız. Hayırlı günler.